Yapayım.
Ya yok ya, atıyor kafadan atıyor.
Bir dakika abi, ana abi onu niye kolunu böyle tutuyorum?
<laughs> Tamam gel. Evet evet anladım da çaktırmadım şeyden.
<laughs> Burası anahtar.
Şura peki bura ne abi?
Evet. Burası anahtarsız giriş abi. Dokunduğu zaman trafik.
Ha tamam abi. <laughs> Ne yapacağız bunu? Siyah yapalım diyorum.
Abi ben bunu öncesinde golfle özdeşleşen o mavi renginde kalmasını tavsiyesinde bulunmuştum ama sen deyince bu çok dikkat çekiyor.
Hı hı. Evet.
O zaman dedim ki bu Stain Dino Black'i.
Evet.
Nedir abi Dino Black? Normal P P F'in siyah hali.
Sen bunu simsiyah yap abi.
Kalsın.
Sen Porsche ile değişelim. <laughs> Ne diyorsun ara ara?
<laughs> Zaten benzer olacak.
Çünkü ikisi, ikisi şöyle bir filmimiz var abi elimizde.
Gördüğün gibi. Abi şöyle bir hemen abime ne vereyim?
Ha. Peki bize faydası ne?
Isıyı kestiği için benzin tasarrufu sağlıyor.
Tamam abi.
Güneş gözlüğü takıyorsan güneş gözlüğü araç içerisinde takmamanı sağlıyor.
Hı hı.
Daha konforlu bir sürüş deneyimi yaşatıyor. Bu abi hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi, nasılsın?
Aleykümselam abi. İyiyim abi, sağ ol. Sen de iyisin inşallah.
Sağ ol. Mekanın güzel. Maşallah.
Abi çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ortak olduğun abi de Adem abi.
Adem abim.
Adem dedeyle.
Beraberiz Adem abiyle.
Eyvallah abi. Ne yapacağız bunu? Siyah yapalım diyorum.
Abi ben bunu öncesinde golfle özdeşleşen o mavi renginde kalmasını tavsiyesinde bulunmuştum ama sen deyince bu çok dikkat çekiyor.
Hı hı. Evet.
O zaman dedim ki bu Stain Dino Black'i.
Evet.
Nedir abi Dino Black? Normal P P F'in siyah hali. Siyah P P F. Normal metalik siyaha göre daha fazla parlıyor. Ultra parlak bir görüntüsü var.
Tamam.
Onu yapacağız. Arkasında zaten piyano black detayları olduğu için difüzörde, yine spoiler'da, üst tavan zaten siyah cam. Böyle bir bütünleşik olacak. Jantta da gördüğüm kadarıyla piyano black detaylar var. Araç çok daha, yani spordan çok daha agresif bir hale gelecek. Yine spor duracak ama bu kadar da ben buradayım demeyecek.
Tamam abi. Tamam. Ya Golf R olduğunu belli edince selektör yiyoruz arkadan.
Abi
İnsanlar yani normal düz golfmüş gibi yaparız.
yine o ay.
Tatlı tatlı ki sükunetle gideriz.
Sonra selektör yakanların da dersini verir diyorsun abi.
Yok hayır abi. Sükunetle gideriz.
<laughs> O ar da olduğu sürece abi her zaman o selektörü yiyeceksin abi.
Rekabete girmeden. Mavi olunca arım diyor ya. Hı. Olsun, ona da dikkat etmezler ya. Siyah olunca golflerden bir golf olmuş olacak.
Evet. Güzel bir Golf olacak. Buna eminim.
Tamam.
Şu görüntüyü ben sevmiyorum Doğu abi. Şöyle söyleyeyim ben sana.
Ne abi?
Şimdi normalde şu arkaya kadar devam eder ya bazı araçlarda komple.
Hı hı.
Mesela bu Jaguar'ın üstünde bakarsan abi komple.
Tamam.
Şimdi burada bir farklı bir rengin girmesi bütünlük açısından bence çok hoş durmuyor.
He. Siyah olunca o da belli olmayacak.
Siyah olunca belli olmayacak.
Tamam.
Bizde cam filmleri de siyah ya.
Aha.
Burası siyah, burası siyah, burası siyah. Spoiler da siyah. Onun önünde siyah olunca simsiyah.
Tamam.
Belki zaman içerisinde şu jantı da siyah çevirebilirsek bunu burada boyayabiliriz.
Hmm.
Onu da ne zaman karar verirsin abi? Her şey biter. Ondan sonra bir bakarız.
Tamam abi. Yok güzel ya böyle, iyi.
Güzel diyorsan o kalır.
Şimdilik dursun abi.
Aynen. Bunun dışında zaten yapılacak ne var dedik? Cam filmlerine dokunmayalım dedik. Cam filmleri bu şekilde kalsın.
Sen bunu simsiyah yap abi. Sen Porsche ile değişelim.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun ara ara ikisi, ikisi de siyah olacak, bir şey olmaz ha.
Zaten benzer olacak dediğim doğru. Zaten benzer olacağı için olabilir abi, neden olmasın.
He.
Bu arada şunu tavsiye etmiştim. Ön ön camda herhangi bir film yok.
Hı. Tamam.
Biz bu LLumar'ın Air seksen serisi var. Şeffaf cama en fazla benzeyen renk de bir cam filmi.
Tamam abi.
Sadece en öne uygulanıyor.
Peki polis abilerimiz bizi hayırdır diye demeyeceği kadar koyu yapalım mı yani?
Abi hayırdır demeyeceği yok.
O, o, o sınıra getirelim mi?
Hemen burada bir hemen getiriyorum Air seksenin uygulanmış uygulanmış halini hemen götürüyorum.
Ulan suç teşkil. <laughs> Hı.
Bir en azından gösterelim abi şuradan.
Neye getireceksin abi? Ne seksen?
Abi Air seksenin uygulanmış halini getiriyorum. Bu cam filmi sadece en ön için üretilmiş bir cam filmi abi.
Pazarlamacı gibi oldu ha. Tam sunum yok. <laughs> Şöyle bir filmimiz var abi elimizde.
Gördüğün gibi. Abi şöyle bir hemen abime ne vereyim?
Ha.
Şimdi şöyle bakarsın abi, orijinal camın kendisinde zaten ufak bir mavi tonu vardır.
Hı.
Şimdi böyle bak abi.
Ha, daha da mavi.
Bir tık mavi.
Peki sıkıntısal semptomlara yol açıyor mu?
Abi polis açısından şöyle söyleyeyim.
Bunu burada konuşabiliyor muyuz? <laughs> Polis açısından.
<laughs>
Ha, polis anlamaz abi. Polis anlamayacak.
Abi polis kesinlikle anlamıyordu.
<laughs> Hı.
<laughs> Ya sıkıntı şöyle abi, kafaya taktıktan sonra olur da camın orijinal rengine çok benzediği için anlaşılması çok zor.
Hı hı. Peki bize faydası ne onun?
Abi ısıyı kesiyor.
Okey.
Isıyı kestiği için benzin tasarrufu sağlıyor.
Tamam abi.
Güneş gözlüğü takıyorsan güneş gözlüğü araç içerisinde takmamanı sağlıyor.
Hı hı.
Daha konforlu bir sürüş deneyimi yaşatıyor. E sen bunu sıcak havalarda kullandın Doğu abi.
Tamam abi. Gerekiyorsa. <laughs>
Before after'ı sen kendin karar verirsin.
Tamam.
Çünkü dediğime sen sanki çok fazla inanmamış gibisin.
Yok ya yok, inandım ya.
<laughs> Yaptıktan sonra inşallah.
İnandım abi. Yanlar zaten siyah. Yanlar da var. Bu önünü.
Yanlara gerek yok. Önü bir dediğim gibi yaptıktan sonra çok daha güzel olacağını düşünüyoruz.
Tamam. Tamam abi. Siyah bir golf arımız olsun. Kendine.
Peki aynalar için bu şekilde kalsın mı? Arın o dinamik havası devam etsin değil mi?
Bence güzel böyle. Güzel güzel abi.
Gri kalsın. Bence de kalsın.
Evet.
Başka da ne yaparız diye düşünüyorum. Sen bana şey sormuştun abi, hemen bunu anlatayım. Bu R yazısını ne yapıyorsun? Kaldırıp tekrar mı yapıştırıyorsun diye.
Hı hı.
Abi şöyle bir şey var bizde, plotter makinemiz. Plotter makinesi bilgisayara bağlı. Bilgisayarda da bütün araçların tüm modellerinin şablonu var.
Ha.
Biz mesela Volkswagen Golf R diyeceğiz. Aracın P P F ile alakalı bütün parçaları çıkacak.
Hı, ora boş gelecek zaten.
Orada aynen C N C kesim gibi burası zaten boş şekilde gelecek. Direkt bunu yapıştırdığımızda onu da sökmek gereğinde bulunmamış olacağız.
Sordum bunu yayında anlatayım dedi. Uyanık şeyini yaptı. Yani bir, bir dakikada anlatabilirmiş yani yayında anlatayım dedi.
Abi özel, önemli, önemli, önemli bir özellik olduğu için.
Şovunu yaptı, aletini anlat.
Abi çok para verdik, o yüzden anlatmamız lazım ama.
Alet aldık diye bana anlat.
<laughs> Şimdi saat bir buçuk.
<laughs> Allah Allah. Evet.
Biz buradayız. İşimizin başındayız.
Ha, çok güzel abi.
Normalde abi bizim nedir? dokuz altı arasıdır ya.
Evet.
Biz abi sevdiğimiz abiler olsun, müşterilerimiz olsun fark etmeksizin. İşi ben dedi ki kardeşim çıkamıyorum, gelemiyorum.
Eyvallah.
altıdan önce, yediden önce, sekizden önce, ondan önce, gece kaç?
Allah razı olsun. Oyundan oyundan çıktık geldik.
Biz ne yapıyoruz abi? Bekliyoruz o aracı aynen sizi beklediğimiz gibi.
Hakikaten öyle.
Yani bu sadece size özel bir şey değil.
Ben öyle sandıydım, mutlu olduydum.
Müşterilerimiz de
Bu beni üzdü herkese bunu yapma.
abi burayı kesiyoruz.
Gerçekten.
<laughs>
<laughs> Sanki sadece bize özelmiş gibi anlatıldıydı ama abi sen geliyorsun o bekleriz falan gibi olduydu. Herkese özelse.
Ha, gece bire kadar da beklemiyoruz abi de. Sana özel.
Yok ya bekle bir şey olmaz abi, ne olacak?
Burası bir şey söyleyeceğim. Burası sana özel de.
Yani özel mi istediğini boş versene.
Ama böyle şey gibi de abi, klasik memur kapalı da hadi altı buçuk oldu, yedi oldu kapatalım deyip.
Sana iyi bir şey yapıyormuşsun abi. Ya sen peynirci değil misin? Ne zaman memurluk yaptın da? Şov yapma anlatsana. <laughs> Görsanın sahibi değil misin?
<laughs>
Ne?
Tamam abi. Teşekkürler.
Burada söyledikten sonra abi bundan sonrası inşallah after kısmında çıkar, aracın yanında konuşmuş oluruz.
Tamam. Siyah olduğu zaman diyorsun.
Simsiyah Batmobile gibi gezersin abi.
Tamam abi. Bir şeyimiz var mıymış bakalım. Ha yok.
Evet. Düştü.
Thank you. Allah'a emanet kral.
Evet abi.
Görüşürük. Abi.
Abi görüşmek üzere inşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Doğa abi hoş geldin.
Abi zaten buradaydım yarım saat yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, hoş geldin diyor.
<laughs> Abi bunu demek zorundayız abi.
<laughs> Bir de şu abi cincik gibi yapmışız net bir şekilde.
Gerçekten mi?
Vallahi çok güzel olmuş.
Yani sen maviden siyaha geçelim dedin, bir soru işareti vardı.
Yani dedim ama peki şunu maviyi böyle bırakıyoruz değil mi?
Abi onu bırakalım da yani şimdi Golf R'la bütünleşmiş olan bir renktir mavi.
Farların içinde de var onun için. Tamam.
En azından detaylarda saklı olsun.
Güzel abi.
Yani senin o siyah olarak gördüğün diğer araçlara göre bir fark var mı gerçekten?
Kabarcık var.
Kabarcık var. Şimdi bu kabarcıklar cam filminde de P P F'de de en başta görmen normal. Niye?
Aa burada da var. Bunları bilmiyorum.
Bu abi bunların hepsi normal. Suyla uygulama yapıldığı için abi içerisinde kısmi olarak su kalıyor.
Tamam abi.
Sonrasında güneşi gördükçe bu suların hepsi çekiliyor. Cincik gibi oluyor.
Bunu açıkladıydı. Videoda bir daha sorar mısın dedi. Sordum.
<laughs>
Çok yapmacık bir insansın, iyi oynuyorsun. Şurası ne abi?
Burası kumandanın pili bittiği zaman arkasıyla açtığın kısım.
Tam bilmiyorum oranı.
Anahtarsız giriş.
Bura anahtarsız mı?
Dokun, dokunuyorsun, kapı açık.
O şey değil mi? Aa ben pardon. O zaman bir daha sor abi.
Hmm.
Sen sordun, ben cevaplayayım.
Ya yok ya, atıyor kafadan atıyor.
Bir dakika abi. Ana abi onun onun abi şurası benim dediğim yer burası.
<laughs> Tamam gel. He. Evet evet anladım da çaktırmadım şeyden.
Niye kolunu böyle tutuyorum? <laughs> Burası anahtar.
Şura peki bura ne abi?
Evet. Burası anahtarsız giriş abi. Dokunduğu zaman tık.
Ha tamam abi. <laughs> Ulan ulan.
Abi bak bununla sana şu sitenin kartını veriyorum.
Ha. Tamam güzelmiş ha.
Nasıl?
Havalı bakayım bir.
Bu kartı kaybetmiyoruz abi.
Tamam.
Bu kartla
Vale yüzde elli indirim oluyor mu valelerde bazı şeylerde, A V M'lerde?
abi yok valede değil, tüm Stek bayilerinde geçerli on yıl garantili STEK DYNOblack.
Ha. Ne diyorsun ya?
Tabii abi bu on yıl.
Bunu başta söylemediydiniz ya. Güzel bir şeymiş.
Evet abi. Tüm Türkiye. Sen gittin mesela, nereye gittin diyelim, İzmir'e.
Burası şurası kalktı.
Kalktı şöyle oldu böyle oldu. Oradaki bayi bunu ücretsiz şekilde yapmalı.
Ya atma ya, atıyorsun gibi hissediyorum.
Abi atmıyorum.
Ötekisi ne içindeki şu?
Abi bu da LLumar cam filmi Air seksen.
Hmm.
Bunda beş yıl.
Bu kaç yıl?
Bu beş yıl.
<laughs> Tamam tamam.
Sen tabii on yılı on yılı duyunca <laughs> on yılı duyunca beş şey yap.
Onu duyduktan sonra sağ ol abi, teşekkürler.
Yani ultra parlak olması hoşuna gitti mi abi?
Elinize sağlık ya. Vallahi güzel olmuş gerçekten.
Parıl parıl parlayacaksın. E sen bütün dikkatler üzerimden kalksın dedin. Bu yüzden siyah geçtik ama daha fazla dikkat çekeceksin abi.
Kalksın dedik ya ama çok da bayağı, bayağı parlamış.
Çok parladı değil mi abi? Fazla parlattık.
Ama güzel, daha da az.
İçine sindi yani Doğa abi.
Ha. Abi elinize sağlık. Vallahi çok güzel.
Abi iyi günlerde.
Sağ olun.
Kazasız, belasız.
Bütün arabanın gibi altı tane daha benzerinden yapacaksın. Hazır mısın? <laughs>
<laughs> <laughs> Abi altı değil de bunun yarısını yapsak.
<laughs> Tamam, üç tane okey.
<laughs>
Okey. Yani ilk defa araba kaplattım. Diğerlerini bilmiyorum. Şu anda hak geçmesin. En iyi olabilir gibi düşünüyorum.
En iyi.
<laughs> Hiç istediği şeyi alamadı. Diğer arabalarda ötekilere kaplatayım bakalım en son.
<laughs> En son, en son, en sonunda demeden gidersen ne yapacaksın falan diyor.
Evet, evet. Güzel güzel abi, sağ olasın.
Peki abi o zaman diğer araçlarında inşallah tekrar görüşmek üzere diyelim.
Tamam.
Ayağına sağlık.
Allah razı olsun.
Bizi tercih ettiğinde çok teşekkür ediyoruz.
Ya teşekkürler, sağ olun vallahi.
Sağ ol Vural abi.
Pırıl pırıl yapmışsınız ya. Kahve var mı? Kahve çek.
Hemen içelim abi.
Sağ ol abi, eyvallah.
Görüşmek üzere. En iyi mekan Car Mekan.
Ha, onu söyle ya.
<laughs> En azından ben.